Herkese selamlar, hoş geldiniz. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Matchday ile devam ediyoruz. Yeni geldi Matchday. Dün yoktu. Bugün geldi arkadaşlar ve ilk puanlarımızı böylelikle kaybettik. İnanamıyorum yani bu kadar çok puan gitmesine anlamıyorum. Gerçekten arkadaşlar. Adaletsiz bir puan sistemi var. Yani 5 puan alıyoruz ve maç yendiğimiz zaman 5 puan alıyoruz. Kaybettiğimiz zaman 15 puan gidiyor ya. Böyle bir şey yok. Evet, rakibe de bir bakalım. Takımlar geldi bu arada. 1061'di galiba rakibin puanı. Rakibin kadrosu şu şekilde. Adam Juventus toplamış. Orijinal kadrolarla yapmıyoruz ama adam bütün kadroyu toparlamış arkadaşlar. Yani adeta orijinal bir kadroyu yapmış. Benim bu maçı kazandığım takdirde yüksek puan almam gerekiyor. Yani benden fazla puanı var ama gerçi kadrosu benimkinden düşük. O yüzden belki de benden daha fazla puan da kesilebilir. Puan sistemi biraz saçma geliyor. Maç kazanınca fazla vermiyor, kaybedince çok gidiyor ve bu yüzden birazcık oyunun heyecanını götürüyor. Teşvik etmiyor yani. Ama biz yine maçlara devam edeceğiz ve elimizden geleni yapacağız. İşte şimdi Neymar. Neymar, Chiellini. Bazı arkadaşlar benim kadrom için çöp kadro dedi. Belki de haklı olabilir çöp kadro. Bu hata yapılır mı? Bu hata yapılır mı? Benfica'yı aldım arkadaşlar bu arada. Çöp dediler ya. Bu kadro için çöp dediler. Yani kendi kadrolarına bakmıyorlar. Bu kadro için çöp. Çok saçma. Takım 4754 gücünde ve bu oyundan anlamıyor demektir bu kadroya çöp demek. Gerçekten çok saçma.
Ve bana meydan okumuştu. O arkadaş, daha maç yapamadık. Ama yapsaydık onu darma duman ederdim herhalde. Evet, maç hızlı başladı. Kendi kalemize gol attık. Bir de Ronaldo. Bugünlerde Ronaldo başımıza bela alıyor arkadaşlar. Evet, Eriksen. Şimdi Neymar'ı gördü. Neymar ne yapıyor bilmiyorum. Neymar. Evet, taç bizim. Juventus 1-0 önde. Neymar. Neymar. Kaptırdı Neymar. Ronaldo bırakmıyor. Cristiano. Şimdi Rugani. Rugani ne işi var orada? Stoper ama şu an sağ açıkta gayet iyi bir oyun sergiledi. <laughs> Bentancur ama şimdi Romagnoli. Bentancur tekrar. Ramsey, kalecinin müdahalesi. Bırak hoca, bırak bu işi. Böyle bir faul olamaz. Hakemi buradan kınıyorum. Kalede Oliver Kahn. Pjanic çok kötü. Artık yeni bir uydumuz var. Uzaya yeni bir uydu gitti. Yörüngede bir top var artık. Oliver Kahn, ne yaptın sen? Amavi yeni transfer Marsilya'dan. Amavi çok seri bir oyuncu, beğendim ya. Faul Neymar. Barcelona'ya gitmek istediğini belirtmiş Neymar. Hakkında suçlamalar var. Galiba birilerini tehdit etmiş. Neymar kariyeri Barcelona'da kalsaydı daha iyi olabilirdi aslında. Neymar! Neymar'dan bahsediyorduk. 4 numara. Aslında 11 numarayı verecektim. Santos'taki forma numarası. Evet, ben ölmedim, ayaktayım golüydü bu. Neymar adına. Benfica geri döndü. Bu gol hayata döndürdü Benfica'yı ve Neymar'ı. Oo, Oliver Kahn, tebrik ediyorum seni. Gerçekten bu kadroda hak ediyorsun olmayı. Ama bazen kendi kalene gol atıyorsun ve bu biraz sinir bozucu oluyor ama olsun. Kralsın sen.
Ramsey. Ama Oliver Kahn. Oliver Kahn'ın devamı bence Neuer gibi ya. Benziyorlar bir de. Hani tip olarak benzemiyor da tarz olarak benziyorlar. Neymar. Neymar çok iyi geçti. Benfica formasıyla harika işler başarıyor Neymar. Eriksen dokunamadı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitti. 1-1 bitiyor, sonuçlanıyor. Şimdi ikinci yarıya doğru gidiyoruz. Ve ikinci yarı başladı. Benzema, Van Dijk, Petit, Messi, Messi müthiş pas. Benzema'yı gördü. Benzema vuramadı. Benzema. Bale'den güzel bir orta geldi bence ama şimdi Ronaldo. Ronaldo'ya bir müdahale gelmedi. Gidiyor. Aldı başını gidiyor Ronaldo. Ama savunma dikkatli. Oliver Kahn, Amavi. Amavi'den Neymar. Amavi tekrar. Eriksen. Ronaldo. Oo, Oliver Kahn coştu adeta. Geçit vermiyor. Oo, büyük şans. Büyük şans Benfica adına. Benfica adına büyük şans. Oliver Kahn'ın müthiş performansı gerçekten bizi bugün kurtarıyor. Romagnoli gerizekalı batırdı bugün, kendi kalemize gol yedik. Romagnoli sayesinde. Van Dijk, Bale, Bale, Bale göremedi topu. Gördü ama yakalayamadı. Oysa ki tekniği yüksek seviyede, kapasitede bir oyuncu ama olmadı. Romagnoli, Eriksen çabuk çıkar bakalım. Neymar çok iyi pas ama De Ligt. Yılların deneyimi olmasa da yıllar ona çok şey katıyor. Deneyim katıyor. Amavi.
Of, Neymar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama olmadı. Messi. Bale kaç. Bale kaç. Kaç Bale. Bekleyen oyunculara uyuz oluyorum. Beklemeyeceksin, kaçacaksın ve gol arayacaksın. Şimdi Bale dönse her şey değişecek. Douglas, Varane. İnanamıyorum. Bu hatalar nasıl oluyor bu savunmaya? Yakışmıyor. Gerçekten yakıştıramadım. Evet arkadaşlar, güzel bir maç oluyor. Bol seyir zevkli, aynen. Seyir zevki. O Van Dijk, sen bari yapma be. Sen of. Offside hocam. Oliver Kahn kesinlikle 10 üzerinden 10 performans diye buna denir. Messi, Petit. Petit. Şimdi Benzema bir şeyler yapıyor ama olmuyor. Çabalıyor ama olmuyor arkadaşlar. Van Dijk. Hayır, son dakika golü mü? Romagnoli ve maç bitiyor. Bye bye. Maç bitiyor, taraftarlara bye bye. Evet, istatistiklerde fazla şut imkanı bulamadık. İki şutun ikisi de kaleyi bulmuş. Rakip 9 şut çekmiş ve sadece 4. O da aslında fena değil. 4 tane kaleyi bulan topu var. Topla oynamada bizim üstünlüğümüz var. İsabetli pasta hemen hemen aynı. Kurtarışlar 0'a 5. 5 kurtarış. Gerçekten Oliver Kahn'ı tebrik ediyorum. Aslanım koçum. Bu maçı kaybetmediysek Oliver Kahn sayesinde ve Romagnoli'ye buradan sesleniyorum. Kendini toparlamazsan bir dahaki maça seni almayabilirim. Senin yüzünden sürekli gol yiyoruz. Tamam, iyi bir savunmacısın ama bunlara dikkat etmem gerekiyor. Çok hatalı goller yiyoruz. Senin yüzünden Romagnoli. Romagnoli'yi eleştiriyorum. Umarım kendine çeki düzen verir. Arkadaşlar güzel oldu bence maç. Daha fazla gol atmak isterdim ama elimizden bu geldi. Hafif de oyun birazcık online maç olduğu için hafif kasmalar oluyor. Kastığı için de daha doğrusu oyun yavaş, akışı yavaş ilerlediği için Tam şey iyi oynayamıyoruz yani. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Yoksa ben bunları 4-5 tane sallarım, bakmayın. Güzel video oldu gerçekten. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve kanala abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
It's April Fool's Day.
What time is it?